Bugün sizlerle beraber birlikte bugün arkadaşlar Sinan'la V S atacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, V S atıyoruz iyi başta gördüğünüz gibi ama o Mike almış, az önce gördüm. Mike'li birisini öldürdü. Zaten bildiğiniz gibi o Mike prosudur yani. Ama ben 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 onu yenmiştim yani. Hatta kendi kabul etti. Yenmemiştim sadece. Evet, biri beni izliyor. Öldü mü bu ya? Şöyle. E- eğer botu öldürürsen dedim arkadaşlar, sayılır dedim. O yüzden bot ölse bile ben yenmiş sayılıyorum. Of. Dur ya, bu bota mı ölmüştü? Dur dur. Aa, bot ölmüş. Okey okey. bir sıfır arkadaşlar. Şuna da yazalım hatta. bir sıfır. Ee, o benim ne aldığımı gördü şimdi. Ne alabilirim arkadaşlar? Hmm. Dın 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 dın. İstediğim bir karakteri alacağım arkadaşlar. Ee, Nani bu şey ya da Crow, Crow. Dun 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 dun. Neyse, Crow olmaz. Bir, ben, bir, bence daha iyidir. Az daha tıklıyordum. Ee, hızlı hareket eder falan filan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an çok hızlılıkta rekor yaptım. Olimpiyatlara katılsam kesin birinci olurum. Çok hızlıyım yani. Allah! Şöyle direkt onu öldürmek istiyorum. Buradan çıkamaz daha doğrusu. Burada hapsettim onu. Şunu şöyle bir çakacağım. Allah! Kaçamaz elimden. Oh! Allah! Allah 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 Allah! Ölemem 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 ölemem. Dun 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 dun. Ölemem. Lan yürü git başımdan. Başımda zaten Sinan var. Ah. Evet, bot öldü arkadaşlar. Bot öldü. iki sıfır olacak. Yeah. Gelin buraya. Lan beni kurtardın bu Barley. Çok sağ ol. Evet. Şu tiki de hemen öldüreyim geleyim. Bence en güzel karakter mantığını ben seçtim. Bence Piper bu haritaya uygun fakat karşında benim gibi biri varken Piper olmaz. Evet, hemen yazı yazmış. Botu öldürdü sayılmaz. Ee, diyeyim.
Evet, bot sayılır. Ee, ağlayacaksan kapatayım abi. Herkes ağladığını görüyor. Evet, şu an ağlıyor arkadaşlar. Uğraşıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Piper olduğumu biliyor. Ee, şimdi daha ne alabilirim? Ee, yükleniyor şu an arkadaşlar. Ve yüklendi hemen. Ee, tik hasar almadığında normalden daha hızlı hasar almadı. Tik'in doldurma süresi yüzde on kısılır. Bence bu daha iyiydi arkadaşlar ama bilmiyorum tabii. <laughs> Evet. Daha hızlı da olacak yani bence. Ama pek de hızlı değil yani. Hatta bu daha da bu yıldız gücü daha da kötüleştirmiş yani Tik'i. Tabii ki ben Tik prosuyum. Bilmezsiniz siz. Tara yürü git şuradan, gebereceğim. Şöyle. Ben kendim dedim arkadaşlar botu öldüğünde sayılır diye. O yüzden ölmemem lazım. Tik bence güzel bir karakter değildi. Uf. Abi ben şimdi bunu nasıl alayım ya? Altılık yapmış bir tane şey. Oo! Tek attı anasını. Oha. Oha. Tek attı lan. Evet, ağlamayacağım. Oha. Ee, iki ve bir arkadaşlar. Yo. iki iki bir iki bir. Evet. Ağla yazdı hemen. Tabii biz ağlamayız. Ya Piper alacağını düşünürsek. Hmm. Bence arkadaşlar ee, pusmak en iyisidir yani. Ya da tamam, alacağım belli arkadaşlar ama Rico'nun mermi hem normalde hem ben ses gittikten sonra yüz tane. Evet, bu daha iyi. Abi bu çok hızlı var ya. Dünya bak. Eğer Max'i bile katmayalım, bu çok hızlı arkadaşlar. Tabii Mortis baba var. Yürü git lan.
Evet şöyle saklanayım. Lan yürü git. Ya abi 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 ya. Salak bot. Geri zekalı. Evet bilerek ölüyor. Abi ya. Ağlamayacağım, hayır. Aa, zaten ağlamam. Tamam hemen yazalım şimdi. Ağla yazacak kesin. Ee, şöyle yapayım. Ağla yazacak arkadaşlar, ben biliyorum. Ne yazdı? iki iki. Evet iki iki yaz, yazdım ben zaten. Hmm. Harita Piper'a göre uygun olduğu için haritayı değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü hep o kazanıyor. Hani ben salağım nedense o Piper Pro'suna Piper'ın oynanacağı yer yapıyorum arkadaşlar. Ee, daha çok arkadaşlar çalılık yapacağım haritaları. Hani gıcıklığına. Mağara arası. Mağara arası hadi bakayım. Mağara arasında kimse beni yenemez arkadaşlar. Shelly'yi aldım da hatta. Şu yavaşlatıcıyı şey, seçeyim. Yeah, hadi bakayım. Evet değiştiriyor arkadaşlar. Kesin o da bir o ya Shelly aldı ya da Jacky aldı. Jacky alsa bir şey olmaz. Ben yenerim Jacky'yi. El Primo'yu da ben yenerim. Rosa'dan korkuyorum. Hmm. Bibi zaten bir şey yapamaz. Lan yürü git. Oğlum bu botlar ne akıllı lan. O benden önce ölmüş. Dur. üç iki abi. Ee, sen benden önce mi öldün? Sen benden önce mi öldün? Onu bir sorayım. Evet. Yazsın bir. Oldun diye okumaz inşallah. Öldün diye okur. Evet. Ben sen öldükten sonra ben öldüm mal. Abi. Evet, salıyorum artık. Dur, deneme mağarasına girdim. Çık abi, çık çık. Çık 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 çık, yanlışlıkla girdim. Çık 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 çık. Çık işte. Balyeyi al gir. Ulan. Ulan onun botlarını öldürmesini bekleyeceğim. Gelsin bakalım. Aha. Evet. Şu an arkadaşlar ee, gidip öleceğim kendim. Abi şu bot çok fena abi.
Oğlum sen mi beni alacaksın? Hayır, sen mi beni alacaksın? Sen mi beni alacaksın? Hayır. Tabii canımız şimdi az, herkes alma ihtimali var. Bari bir birincilikle bitirelim arkadaşlar bu maçı. Uf! Dın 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 dın. El Primo, El Primo'yu aldım arkadaşlar. Tabii maçı izlemiyor, yenildi ya, o yüzden. Of! Dın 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 dın. Uy! Allah, öldüm. Neyse arkadaşlar, yendim ya. üç üç oldu ama kesin bug'a girdi ya da internet gitti diyecek. Nasıl? Ee, tamam sana öldürdü biri. Biri ben öldürdüm. Ben. Evet arkadaşlar. Evet, tekrardan gireceğiz. Ee, beş olan kazanır. beş olan kazanır. Evet, Kolezyum ne oluyor? Ona bir bakmam lazım. Kolezyum da Piper'a uygun bir harita. Neyse. Ee, şimdi ben Piper Piper oluyordum az daha. Piper. Evet. Şu güdümlüyü niye bakayım ya? Yeşil geçit bakayım. Hayır hayır. Bu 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 abi. Ben değiştirmiyorum. Bu. Bu abi. Gireceksen gir. Ha. Tamam, girdi arkadaşlar. Piper'a uygun bir harita diye düşündüm. Bence de uygun. Hatta güdümlü güdümlü de çok iyi arkadaşlar. Şöyle şöyle çalıdan vurduğum zaman daha çok olduğu için çalının içine girip alıyorum arkadaşlar kutuları. Oha, bir sürü kişi aynı anda öldü. Şimdi arkadaşlar bakın. Allah, çok uzak. Ee, devam ediyoruz. Tabii ki de ben en son bir adamı öldürecektim. O anda depolama bitti tabii. Tabii öldürdüm yani. Şöyle vurayım. Şuna da şöyle vurayım. Şunu alayım arkadaşlar fazla vurmak için. Şöyle sıkı şöyle çalı. Uy uy uy. Evet, vurma animasyonu biraz farklı olabilir herkesten. üç bin üç bin vuruyorum. Çok fena abi. O güdümlüyü tabii hiçbir zaman kullanmasını bilemedim. Bilmiyorum.
Şuradan şöyle alayım. Şurada bir tane kutu vardı. Ee, şöyle vurdum. Şöyle vurdum. Ben bir tane ulti kullanacağım. Uf. Kesin biri var. Allah belanı versin. Allah, orada biri var ya. Piper gibi orada biri var. Allah Allah Allah, düştüm düştüm düşem. Aa, ne düşmesi ne düşmesi. Abi ne düşmesi ya. Abi ne düşmesi ya. Vallahi ya. Evet, ağlama yok. Her an değişebilir. dört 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 üç arkadaşlar. dört üç. Sen yeniyorsun. Sen yeniyorsun. Abi Piper'ı falan bırakıyorum. Piper'la ne işim olur benim? Öldürdüğüm karakteri de almak istemiyorum. Hadi lan. Ha, hadi bakayım. Bebeğinin düşmanı Piper. Aslında Rico neyse. Boş verin. Evet şöyle. Ah, bo bot gel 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 gel. Gel şöyle bir çakayım ağzına. Çak çak. Evet, bir aldığımı görmüştür o da. Healer'lar estireceğim şimdi. Hemen şunu şöyle alalım. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Dıdın dıdın dı dıdın dıdın dı. Ölmek üzereyim, Allah kahretsin. Şöyle şöyle vurayım. Evet, ben onu gördüm, o beni göremedi arkadaşlar. Lan yürü git. Gözüm görmesin, Allah Allah. Şunu da alayım. Emz yürü git lan. Yürü git. Evet, yedilik bir tane şeyim arkadaşlar. Hayır. Oha. Hadi vur da. Evet. Tamam olduk arkadaşlar şimdilik. Bak vurur falan çok korkuyorum ya. Ah be, keşke vursaydım. Da. Evet, hayvan kadar şeyim oldu. Şunun arkasındayım arkadaşlar vurmaması için.
Şunu şöylece almak istiyorum. Of hadi. Bum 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 bum. Uf. Oradan üf, hadi çok sevinçliyim arkadaşlar. Geri döndüm. Sağları geri döndüm. dört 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 arkadaşlar. Bu maçı alan kazanır. Ee, bu maçta e, yazayım. Bu son maçta bota ölsen bir şey olmaz. Olmaz. Bot ya, on bir yüklüsün, bir kere vursam alırdım. Evet. Bu son maçta bota ölsem bir şey olmaz dedim. Evet, tekrardan bir ile girdim ve savaşacağım. Gel, öldüreceğim. Hemen kutulara koşacağım arkadaşlar. Kutular benim en güzel şey, sevdiğim şeylerdir. Kes, e, kesin o da o Piper almadı arkadaşlar ya da Piper aldı. Direkt şeylere koşacak. Beni öldürmeye ko- koşamaz. Şöyle aldım. Adamı öldürmeye çok yanaşmayacağım arkadaşlar. E, daha çok kutuları almaya yanaşıyorum. Şöyle alayım. Şuradaki kutu da var bir tane. Aç gözlüyüm. Evet. O herhalde Piper almış yine. Ulan. Evet, iki ayı karşılaştı. Bum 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 bum. Gel lan. Gel hadi. Hadi gel, korkuyor mu? Korkuyor mu hadi? Uf, nasıl da vurmuşum. Bibi'nin bibisine vurdum. Tövbe yarabbim. Evet, e, buralarda yıkılmamış. Ben şuraya saklamak istiyorum. Pustum buraya. Of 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 of. Of, bu maçı alamaz. Bu maçı alamaz. Bu maçı alamaz. Almaması lazım. Direkt dalsam mı ki? Of, hadi hadi o geri dön. Geri dönmedi ya. Abi beni sekiz bit sıkıştırıyor ki. Şöyle. Ulan tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam. Tamam, vurma bana bak. Bana vurma. Evet, ona bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Şuna şöyle bir çaktım mı? Evet, iyileşmemi istemiyor arkadaşlar. İyileşirsem hayvan kadar oluyorum. Lan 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 lan.
Direkt saldırıyorum. Dun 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 dun. Yenen benim arkadaşlar. Ha, ne kadar da <laughs> ağlasam da. Hemen ağlama ağlama yazayım. Ağlama ağlama ağlama. Bot ya. Ağlama ağlama, tamam. Bu kadar e, videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalımız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. E, ne yazdığını merak ediyorum. Hatta siz de görün. İnşallah bir şey yazmaz. Kötü bir şey. Hadi. Bakalım ne yazıyor. B B ve karşı Piper, sen botun bu hesabı ben taşıyorum. Herkes biliyor. He, evet evet sen taşıyorsun. Neyse arkadaşlar, bu sefer ge- ge- gerçi neyse. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, bay bay.